Mutlulukçuya hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kadınlarımız. Canım güzelim kadınlarımız neden hep kendilerine en büyük zararı veren serseri erkeklere aşık olurlar? Bunu inceliyoruz ve olaya evrimsel açıdan bakıyoruz. Buna birkaç açıdan yaklaşabiliriz. Belki de bir mini seriye dönüşür ama bugün evrimsel açıdan bakıyoruz. Yani içinizdeki evrimsel, ilkel dürtüler sizi nasıl yönlendiriyor? Buna bakıyoruz. Şimdi özetlersek içinizdeki evrimsel pencereden bakan kadının dünyaya bakış açısı şu. Sizi mahvedebilen erkek en doğru erkektir. Diyeceksiniz ki ne saçma. Böyle saçma şey olur mu? Nereden çıkardın bunu? Ama benimle kalın, önümüzdeki 7-8 dakikada sanırım bir şeyler netleşecek. Şimdi evrimsel teorinin ilgilendiği bir şey vardır. Varlığını sürdürmek ve bir sonraki neslin genetiğini daha da iyi hale getirerek onun varlığını sürdürmesini kolaylaştırmak. Dolayısıyla bu bir savaş, bu bir varoluş savaşı. <laughs> Yani siz zannediyorsanız ki içinizdeki ilkel, evrimsel kadın şöyle bakıp aa ben bununla çok güzel huzur bulurum diye adam seçiyor. Yanlış düşünüyorsunuz. Bu bir varoluş mücadelesi, bu bir varoluş savaşı ve neredeyse bütün dillerde karşılığı olan bir deyiş vardır. Aşkta ve savaşta her şey mübahtır diye. Dolayısıyla içinizdeki ilkel kadının sizin huzurunuz, mutluluğunuz vesaire bunlar önemli değil. Bir sonraki jenerasyonun şu andakinden daha iyi genlere sahip olması ve doğal seleksiyonda ayakta durabiliyor olması, hem cinslerine karşı mücadele verebiliyor olması, hem diğer cinslere karşı sapasağlam dimdik ayakta duruyor, kazanıyor olması. Önemli olan bu. Bu bir savaş. Şimdi kendinizi bir devlet gibi düşünün. Devletlerin nesi vardır? Siyaseti vardır ve ordusu vardır. Eğer söz konusu olan var olma mücadelesi ise ordu siyasete der ki bir dakika sevgili John John'lar şöyle bir kenara çekilin. Biz geliyoruz, seferberlik ilan edilecek ve yüksek maliyetlerle de olsa varlığımızı sürdürmek için gereken her şey tesis edilecek. Şimdi buradaki metafor önemli çünkü ordular ne yapar? Kayıplar verirler değil mi? Ülkenin geleceği için, gelecek nesiller için kendilerini feda ederler. İşte içinizdeki kadın da gelecek nesillerin iyiliği ve gelişmesi için kendi huzurunu ve mutluluğunu feda ediyor. Yani aşk orijinal dizaynına bakacak olursak bir seferberlik halidir. Ama siyasetin değil. Şimdi kafanız, düşünsel tarafınız, korteksle ilgili şeyler siyaset, diplomasi. Aman her şeyi işte düşünsel çözelim. Bu daha doğrusu sembolizm olarak kalp. Çünkü aşkın kalple aslında çok fazla bir alakası yok. Ama aşk orduya ait bir şey. Atom bombası gibi güçlü bir şey. Ve ne için tasarlanıyor biliyor musunuz? Doğru insanı bulduğunuz zaman bütün o hormonlar, nörotransmitterler basılıyor ve senatoyu, meclisi, siyaseti bypass ediyor. Şipşak hemen doğru insanla üreyelim, genimizi genişletelim, ilerletelim. Olay bu.
O yüzden kısa dönemli olarak gözünüzü kör etme, diplomasiyi, aklı bypass etme, kenara alma durumu aşk. Burada tabii bahsettiğim şey sonradan sevgiye dönen, besleyen, sonsuz olma kapasitesine sahip aşktan bahsetmiyorum. Burada ilkel, tamamen hormonal, geçici olan, kısa sürede ortalığı yakıp bitiren, sizi kör eden aşk. Bunun böyle olması gerekiyor çünkü İçgüdülerinizin seçtiği insanı sorgulama zamanınız yok. Bir an evvel şipşak işi bitireceksiniz ki gelecek nesiller bir an evvel dünyaya gelsin, evriminiz, varoluşunuz gelişsin. Olay bu. Aşkın orijinal dizaynı bu. Yani aşk aslında hayatta kalma ve bir sonraki neslin hayatta kalması için yapılmış bir şey. Bir seferberlik hali ve siz bu silahı hiç modifiye etmeden alıp hayatınızın ortasına koymak istiyorsunuz. Hayatta kalmak için yapılmış bir şeyi hayatınızı taçlandırmak için kullanmak istiyorsunuz. Tabii olmuyor. Yani şehrin ortasında bir atom bombasının sergilendiğini düşünebiliyor musunuz? Bu olmaz değil mi? Yani onu modifiye ediyorlar falan. O yüzden biz de olayı farkındalıkla modifiye edeceğiz. Şimdi neyi neden yaptığınızı daha iyi anladığınız zaman her zaman söylediğim bir şey var. Anlamak affetmektir, affetmek özgürlüktür. Sizi bugün ağlatan seçimlerinize gülebildiğiniz zaman, hay Allah diyebildiğiniz zaman bundan sonraki seçimlerinizi yaparken de bu anları hatırlıyorsunuz, bu videoyu hatırlıyorsunuz. Seçimlerinize güldüğünüz, o değişimi yaşadığınız anı hatırlıyorsunuz ve dünyaya bakış açınız değişiyor. Bilinçaltınızın dünyaya bakış açısını değiştirirseniz hayatınız değişir. Ve ordunun bir felsefesi var. Diyor ki bana en güçlüsü lazım. Çünkü varoluş benim kırmızı çizgim diyor. Varoluşumu tehdit eden bir şey var ve bana en güçlüsü lazım. Şimdi güç enteresan bir şey. Eskiden beri kadınlar her zaman güçlü erkeklere çekilirler. Ama eskiden güç işte kaslar, daha kaba kuvvet. Neden? Çünkü o zamanın şartları bunu gerektiriyormuş. Yani boğuşacak, edecek, koşacak, tırmanacak, avlanacak, yorulmayacak, ateş yakacak. Güç buymuş. Bugün bu özellikler sizi ancak hapse düşürebilir. Dolayısıyla bugünün gücü bu. Bugünün gücü insan ilişkileri. Bugünün gücü ne biliyor musunuz? Manipülasyon özelliği. Şimdi patronun karşısına oturup 10 paralık yaptığı işi 20 paraya satabilen insana ne deniyor? Çakal. Peki 20 paralık iş yapıp 10 paraya razı olana ne deniyor? Enayi. İçinizdeki ilkel kadın en çakalını istiyor, en güçlüsünü istiyor. Bu yüzden sizin o yıllarca kalıplaşmış prensiplerinizi, belki aldığınız kararları delik deşik eden, içinden geçebilen adama içinizdeki ilkel kadın diyor ki işte doğru adam bu. En güçlü adam bu. Gücünü ispat eden adam bu.
21. yüzyılın gücü bu. İnanmıyor musunuz? Gelin bir sağlamasını yapalım. Diyelim ki sizin bir yazılım şirketiniz var. Tamam mı? Çok büyük holdinglerin yazılım güvenliğini sağlayan bir şirketiniz var ve işe adam alacaksınız. Sizin güvenlik duvarınızı geçemeyen birini mi alırsınız? Yoksa sizin güvenlik duvarınızı 10 saniyede hackleyip içinden geçen birini mi alırsınız işe? Soruyorum. Onu sizin kendi tarafınızda istersiniz değil mi? İşte olay bundan ibaret. Dolayısıyla sizin prensiplerinizin, sizin kararlarınızın, sizin öz saygınızın her şeyin içinden geçen, yerden yere vuran gücünü şov yaparak gösteren adamlara içinizdeki evrimsel kadın çekiliyor. Halim selim kendi halinde olan adamlara diyorsunuz ki bu yani. Şimdi sorduğunuz zaman zaten bir ilişki istemiyorsunuz. Kendi özgürlüğünüzden memnunsunuz ama içinizdeki kadın çekiliyor. O yüzden kendinizle kendiniz arasında kalıyorsunuz. Zaten evrimsel kadının tek ilgilendiği şey bir sonraki nesil. Çünkü ilkel zamanlarda ilişkiler de değişik. Yani bugün ilişkileri değişti. O zaman bir defa hayat beklentisi çok kısa. Yani adamı zaten bir noktada ya bir ayı parçalıyor, ya bir kaplan yiyor, ya adam bir yerden düşüyor, ölüyor falan. Dolayısıyla ilkel zamanlarda aşk bittiği zaman sevgi objesi bir sonraki nesil. Çocuk, oksitosin, bağlanma, sevgi hormonu çocuk için salgılanıyor. Ama bugünkü günde adamlar çok uzun süre ayak altında durdukları için onlar da sevgi dünyasının bir parçası oluyorlar ya da olmaya çalışıyorlar. İşler karışıyor. İçinizdeki ilkel kadının derdi çok uzun süreli bir ilişki yaşayalım. İşte kocişle bu yazda Bali'ye gider bir masaj yaptırırız. Kışın da ocakla bulaşık makinesini yenileriz inşallah değil. İçinizdeki ilkel kadının tek derdi en güzel genleri toplayayım, toprağıma ekeyim, yetiştireyim. Adamı zaten Allah korusun yani. Ha, bugün var yarın yok. İçinizdeki ilkel kadının düşüncesi bu. Bugün siz modern hallerinizle, fönlü saçlarınız, uzun kirpiklerinizle o zamanın mağaralarına giriyorsunuz. Ve kabul edelim öyle bir ilişki istemiyorsunuz. Ya kabul edelim çoğunuz ölüp bittiğiniz adamın kirli çoraplarını yıkamayı hayal etmiyorsunuz değil mi? Burada da başka bir şey giriyor işin içine işte. Böyle baktığınız zaman ben ilişki istemiyorum, ben kendi başıma da yetebilirim diyen adamlara bakıyorsunuz. Düzgün de giyiniyor falan filan. Kendi başına yaşıyor, özgür, bağımsız. Hoşunuza gidiyor. Çünkü diyorsunuz ki Allah Allah ya ulan bununla böyle aynı mağaraya girersek bu kendi çoraplarını da yıkar ha diyorsunuz. <laughs> Gerçekten her gün adama kapuska pişirmek istiyor musunuz yani? Ölüp bittiğinizi söylediğiniz adamın donunu yıkamak istiyor musunuz gerçekten? Ya size soruyorum yani, cevap verin. Her pazar fanilasını yıkamak istiyor musunuz adamın yani? Cevap verin. Ben bilmem. Siz bilirsiniz. Yoksa zaten özgür olana çekilip ben zaten bu güzel olduğu gibi kalsın ama benim olsun. Özgür olsun ama anahtarı bende olsun. Yani muhabbetimiz artarsa bir güzel olur mu diyorsunuz.
Ben sadece soru sormakla yükümlüyüm. Cevaplar sizde. Özellikle de pasif naiflerimiz, süper ego eksenli pasif naiflerimiz hep konuşuyoruz ya, sen her şeyin en güzeline layıksın, her şeyin en iyisini yaparsın, niye 98 aldın, 105 alsaydın 100 üzerinden diye yetiştirilen insanlar. Tabii bilinçaltları diyor ki bana en güçlüsü lazım. Ne dedik? Bugünün gücü? Zeka. Tabii ki zekasını yapıcı şeyler için sergileyebilen adamlar, yani o zor bir şey, onlara zaten çekiliyorsunuz. Ama bu herkesin eline geçen bir imkan olmadığı için, kötüyü yapmak, iyi yapmaktan her zaman daha kolay olduğu için içinizdeki evrimsel kadın diyor ki hayran olunacak adam sayısı çok az. Bunlar için mücadeleye gireceğime bir tane zekasından emin olduğum adam bulur, onu devşiririm. Zeki bir serseri bulur, onu akıllı bir adama dönüştürürüm. Felsefe bu. Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Bunun neden çalışmadığını da erkekleri incelediğimiz bir sonraki bölümde konuşuyor olacağız. Dilerim bazı şeyler daha netleşmiştir efendim. Sevgiler diliyorum.